Bilecik, Yarhisar ve İnegöl Fetihleri bin iki yüz doksan dokuz. Merhabalar. Bugün Osmanlı Beyliği'nin kuruluş yıllarında Osman Gazi'nin stratejik zekası ve liderliğini gösterdiği çok özel bir döneme odaklanıyoruz. Bilecik, Yarhisar ve İnegöl Fetihleri. Yani halk arasında bilinen düğün olayı. Yıl bin iki yüz doksan dokuz, Hicri altı yüz doksan dokuz civarı. Karacahisar Fethi'nin ardından Osman Gazi ve Beyliği çevre tekfurluklara karşı daha aktif bir tutum sergilemeye başlamıştı. Özellikle Söğüt'ün kuzeyindeki bölgeler hedef alınıyor. Sakarya Nehri'nin kuzeyinde Kırka ve Yenice'yi Taraklı bölgelerine akınlar düzenleniyordu. Bu akınlar genellikle keşif ve ganimet toplama amacı taşıyordu. Bu dönemde Osman Gazi'nin sadık müttefiki Köse Mihal, kızıyla Gölpazarı Tekfur'un oğlunu evlendirmek istemiş ve büyük bir düğün tertiplemiştir. Ancak düğün, Osman Gazi için bir sınav alanı haline gelecekti. Çünkü çevre tekfurlar, özellikle Bilecik ve Yarhisar, bu düğünü bir tuzak fırsatı olarak görmüş, Osman Gazi'ye suikast düzenlemeyi planlamışlardı. Ne var ki Köse Mihal'in zekası sayesinde Osman Gazi tuzağı önceden öğrenmişti. Bu bilgi üzerine gizli bir plan kuruldu. Osman Gazi, düğünün Bilecik'ten yedi kilometre doğudaki Çakırpınarı köyü civarında yapılmasını sağlayarak kuvvetlerin kaleden uzaklaşmasını sağladı. Düğün günü Osman Gazi, yanında getirdiği askerleri kadın kıyafetleri ve peçelerle gizledi. Halk arasında eğlence ve düğün kalabalığından yararlanarak düşman gözüne görünmeden ilerledi. Aynı anda kaleye yerleştirilen silahlı alpler kısa sürede kontrolü ele geçirdi. Bu sayede Osman Gazi hem düğünde hem de kalede kontrolü sağlamış oldu. Ertesi sabah Osman Gazi Yarhisar'a hareket etti, Tekfur'u esir aldı ve gelini de güvence altına aldı. Ardından hızlı bir şekilde İnegöl'e inildi ve hazırlıksız yakalanan Bizans kuvvetleri birer birer mağlup edildi. Tarihçiler bu fetihleri bin iki yüz doksan dokuz yılı civarına tarihlendirir. Bu fetihlerle Osmanlı Beyliği sadece toprak kazanmakla kalmadı, stratejik bir üstünlük ve devletleşme yolunda önemli bir adım attı. Karacahisar'da başlatılan teşkilatlanma süreci burada devam etti. Kadı atamaları, pazarların kurulması ve vergi toplamaya başlanmasıyla beyliğin ilk somut devletleşme belirtileri ortaya çıktı. Aynı zamanda Osman Gazi'nin gazaları ve bölgedeki yerleşimleri ilerleyen yıllarda Bursa ve İznik'e yönelmesini kolaylaştırdı. Böylece Osmanlı çevre beyliklerin dikkatini çeken güçlü ve organize bir güç olarak sahneye çıkmış oldu. Kısaca özetlemek gerekirse Bilecik, Yarhisar ve İnegöl fetihleri Osman Gazi'nin strateji, cesaret ve liderlik kabiliyetinin birleştiği bir zaferler zincirinin parçasıdır. Olarak anılan bu stratejik operasyon, Osman, Osmanlı Beyliği'nin devletleşme sürecinde dönüm noktalarından biri olmuştur. Osman Gazi sadece toprağı fethetmekle kalmamış, aynı zamanda beyliğinin temellerini de sağlam bir şekilde atmıştır. Bu olay, onun ileri görüşlülüğünü ve savaş zekasını gözler önüne seren önemli bir örnektir.